Muratpaşa Belediyesi'nin düzenlediği Birliğin ve Beraberliğin Buluşması Yöresel Lezzet Günleri komşu buluşmalarında binlerce Karadenizli bir araya geldi. Muratpaşa Atatürk Kent Meydanı'nda düzenlenen Karadeniz Günü'nde bir ton hamsi ikram edildi. Horonlar Selçuk Balcı'nın söylediği türküler eşliğinde çekildi. Antalya'da yaşayan binlerce Karadenizli Muratpaşa Belediyesi'nin düzenlediği Yöresel Lezzet Günleri komşu buluşmalarında bir araya geldi. Muratpaşa Atatürk Kent Meydanı'nda düzenlenen Karadeniz Günü'ne Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, eşi Ümran Uysal'la katıldı. Antalya Karadenizliler Derneği işbirliğiyle düzenlenen Antalyalı Karadenizlilerin büyük buluşmasında çok sayıda yöre ve hemşeri derneği de yer aldı. Horonlarla başlayan Karadeniz Günü'nde Muratpaşa Belediyesi bir ton ekmek arası hamsi ikram etti. Belediye Başkanı Uysal da eşiyle birlikte hamsi dağıttı. Meydanda Karadenizli komşularıyla horon tepti. Başkan Uysal horonun ardından Anadolu'nun kültürel zenginliğine dikkat çeken bir konuşma yaptı.
Can eksen can fışkıracak muhteşem bir ülkenin evlatlarıyız. Bir tarafında horon tepilir, bir tarafında zeybek oynanır, bir tarafında halay çekilir. Bir tarafında, dört bir tarafında bütün hücrelerinde ortak ağlanır, ortak gülünür, tasada kıvançla beraber olmanın onuru yaşanır. Ve onun güzel bir bileşimi olan, güzel bir yansıması olan Muratpaşalı komşular, Karadenizli Antalyalılar, Antalyalı Karadenizliler, yurdumuzun dört bir tarafından gelip, her kasabasından köyünden gelip bu şehri oluşturan muhteşem komşularım, her birinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum.
Karadeniz Günü Selçuk Balcı konseriyle devam etti. Selçuk Balcı'nın kemençesine tulum eşlik ederken meydanın dört bir yanında horonlar konser boyunca devam etti.
Baş meşeden yukarı, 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 baş meşeden yukarı.